Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere hazırlamış olduğunuz bir Word dosyası nasıl PDF olarak kaydedilir uygulamalı olarak göstereceğim. Dilerseniz bu videoyu kolayteknolojikbilgiler.com internet sitesinden de izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, öncelikle bir tane Word dosyası açalım. Bir tane örnek bir metin oluşturayım sizler için. Eşittir yazıp rand yazıp parantezi açıp kapayıp enter'a bastığınız zaman Word sizin için örnek bir tane metin dosyası oluşturacaktır. Şimdi ben bu dosyayı PDF olarak kaydetmek istiyorum. Nasıl yapabilirim? Bunun için dosyaya tıklıyoruz arkadaşlar. Dosyadan burada bakın dışarı aktar diye bir seçenek var. Dışarı aktara tıklıyoruz. Buradan da PDF XPS belgesi oluşturun karşılığındaki PDF XPS oluştur butonuna tıklıyoruz. Burada seçenekleri kendimize göre ayarladıktan sonra nereye kaydettiğimizi seçelim. Ben masa üstüne kaydediyorum. Adını yazıyoruz. Adını test olarak kaydedeyim. İşlem bittikten sonra yayınlaya tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra bakın masa üstüne oluşturdu ve adını test olarak yaptı. Zaten dosyayı da görüyorsunuz şu anda. Arkadaşlar, bunun birden bir başka yolu daha var. Bir diğer yöntemde eğer Windows 10 veya Windows 11 kullanıyorsanız şayet bir diğer yöntemde dosyaya tıklıyoruz arkadaşlar. Yazdıra tıklıyoruz. Burada yazıcı olarak Microsoft Print to PDF yazıcısı olması da gerekiyor. Eğer Microsoft Print to PDF yazıcısı varsa aynı işlemi, yani benzer işlem olarak yine PDF olarak kaydedebiliyorsunuz. Buradan yazdıra tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra tekrar bakın PDF olarak dosyayı kaydedebiliyorsunuz. Ben test 2 olarak bu dosyayı da kaydedeyim masa üstüne. Bakın test 2 olarak da bu dosyayı kaydettim. Bu da PDF olarak kaydetti. Burada göstermiş olduğum dışarı aktar alanı Office 2013'ten sonraki versiyonlarının çoğunda var. Buradaki Microsoft Print to PDF'te yanılmıyorsam Windows 10 ve Windows 11'lerde böyle bir yazıcı bulunuyor. Eğer bu Microsoft Print to PDF varsa buradan da işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Aklınıza takılan, merak ettikleriniz olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Benim eksik anlattığımı görüp de eklemek istedikleriniz varsa yine yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.